Merhaba arkadaşlar. Bugün Tatvan Krater turuna gidiyoruz ve buraya gidiyoruz. Şimdi Tatvan'a doğru, doğru yoldayız. Orada bir büryan yiyeceğiz. Ondan sonra Nemrut Krater'e çıkacağız. Şu an bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi durduk. Ee, az önce burada bir Van Gölü manzarasıyla fotoğraflar çekindik. Ondan sonra şimdi diğer tarafında görünüşünü görmek için gidiyoruz. Bakalım rehberimiz söyledi. Onun peşinden ilerliyoruz şu anda. Nemrut Dağı ya da Nemrut Stratovolkanı, Van Gölü'nün batısında, Bitlis'in Ahlat, Güroymak ve Tatvan ilçeleri sınırları içerisinde bulunmaktadır. Yaklaşık iki bin dokuz yüz kırk sekiz metre yüksekliğinde uyuyan aktif bir stratovolkandır. Jeologlar Türkiye'de faaliyete geçebilecek en riskli yanardağ olarak görüyorlar. Evet arkadaşlar, şu anda Nemrut Krater Gölü'nün bir tane sıcak gölü olan, sıcak göl dedikleri Ilıgöl pardon. Şöyle göstereyim size. Çok iyi. Buralar büyük ihtimalle öncesinde yine görmüş. Çünkü zemini bayağı yumuşak. Bu şekilde. Yani şu ana kadar turum keyifli geçti. Daha çok yolumuz var. Bundan sonrasında güzel geçeceğini düşünüyorum. Bakalım. Buralarda ayı da var diyorlar bu arada. İnşallah denk gelmeyiz. Arkadaşlar görüyor musunuz manzarayı? Şu dağların güzelliğine bakın.
Şurada küçük bir market gibi bir şey var ve çok tatlı bu arada. Şunu size daha yakın göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda ormanda bir yürüyüş yapıyoruz. Ay çok kötü dikenler var, batıyor ya. Ama çok güzel. Gerçekten. Şu an acayip mutluyum. Bütün motivasyonum hepsi inanılmaz arttı. Şöyle göstereyim. Bir de giderken karşımıza ayı da çıkıyormuş. Ayıyı da <laughs> selamlıyormuşuz. Şuralardan hemen bir şey çıkıp saldıracakmış gibi hissediyorum. Aman Allah'ım. Ya. Ay çok batıyor şunlar. Evet arkadaşlar, şu an yemek yiyoruz. Herkes bir köşeye çekilmiş. Yemeğini yiyor. Tabii getirdiğimiz şeyleri yiyoruz. Şimdi ben de şöyle göstereyim. Şimdi yemek yediğim manzarayı da göstereyim size. Bakın şu tarafta Van Gölü. Şurası da Nemrut Krater Gölü. Bir küçük bir de büyük göl, ikisi bir arada görünüyor. Arkada gördüğünüz göl Türkiye'nin en büyük krater gölüdür. Derinliği ortalama yüz, en derin noktası ise yüz elli beş metredir. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz aşağı inme vakti. Gidiyoruz. Bir kafile önde, bir de arkada da yine aynı şekil var. Ben de şöyle arkadaşlar. Kayıyor tabii biraz. Dikkatli olmak lazım da. Bayağı güzel bir manzaraydı açıkçası. Ben çok beğendim. Yani çok yoruldum ama en çok nabzım beni zorladı. Onun dışında dinlendikten sonra gayet manzaranın keyfini çok güzel bir şekilde çıkardık. Güzel bir şekilde yemeğimizi yedik. Herkes birbirleriyle bir şeyler de paylaştı tabii. Güzel oldu hepsi. Şu an öyle Nemrut Dağı'ndan aşağı doğru iniyoruz. Geldiğimiz rotadan. Şöyle göstereyim.
Yavaş yavaş iniyorum. Hiç acelem yok. Çünkü dizlerim çok fazla ağrımaya başladı artık. Yani çıkmak kadar gerçekten inmek de çok büyük bir sıkıntı. Yani ne kadar yüksek olduğu görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı yüksek. Herhalde daha önce hiç bu kadar yüksek bir dağa çıkmamıştım. Arkadaki kafile de bize yetişti. Arkadaşlar, gördüğüm manzarayı görüyor musunuz? Yani gerçekten çok güzel. Yani asla abartmıyorum bu arada. Gerçekten çok güzel. Bayıldım. Neyse, yetiştiler. O yüzden ben yürüyüşüme devam ediyorum. Şapkayı ters takmıştım çünkü o taraftan güneş vuruyordu. Şimdi tipim nasıl görünüyor <laughs> asla bilmiyorum. Çok da düşünmeyeceğim. Sadece yaşadığım andayım. Gayet de mutluyum çok şükür. Hadi bakalım. Şurayı da görün ya. Şuranın manzarasını da gerçekten. Bu arada nefes nefeseyim. <laughs> İnşallah çok kötü çıkmıyordur ama elimde değil. Bayağı yoruldum. Bin bir türlü böcek, kuş bilmem ne. Bir sürü şey gördüm. Artık bilmiyorum. Bakın şöyle. Çok güzel ya. Ya gerçekten. Bir daha olsa bir daha yaparım. Başkalarını biliyorum ama ben gerçekten çok sevdim. Çünkü seviyorum böyle doğada, böyle yüksek yerlerde, manzaralı yerlerde olmayı. Öyle çok da şehir şehir A V M A V M gezecek insan değilim. Biraz daha doğal güzellikleri görmeye hevesleniyorum. Beni bunlar biraz daha motive ediyor gezme konusunda. Yoksa öbür türlü çok halim olmuyor gezmeye. Ama işte bak mesela şöyle bir manzara gördüğün zaman insanın gezmeye hevesi gelir. Anlıyor musunuz? Benim geliyor şahsen. İşte herkesin zevki, rengi farklı. Kardeşim mesela şu manzarayı görmeyi reddetti.
Ramazan etkin dedi.
Evet arkadaşlar, şu anda Ahlat Selçuklu Mezarlığı'ndayız. Lan bayağı büyük burası ya.
Bunlar mı?
Evet arkadaşlar, bunlar Selçuklu mezarlıkları ama anlamadığım bir şey var. Mesela bazıları çok uzun, bazıları daha küçük, bazıları daha geniş. Yani ne yazık ki araştırmadan geldiğim için bunların sebebinin neden böyle olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa söyleyebilir. Biraz yakınlaştırayım, üzerindeki motifleri de görelim. Ne anlama geliyor bu desenler? Belki de hiçbir anlamı yoktur. Bilmiyorum ama eminim büyük küçük olmalarının bir anlamı vardır. Ha, burada galiba Arapça mı herhalde yazılar yazıyor. İsimleri olabilir. Bu şekilde. Arkadaşlar şu anda Ahlat Harabe Şehir'e geldik. Şöyle gidiyorum. Şimdi burası mağaranın içi. Şöyle gezeceğim biraz.
Eski yapılar değil mi? Eski yapılar çok hatırlarım.
Evet evet. Buraya işlemişler mi? Bakalım bir de karşı tarafa da gideyim. Aa, ne güzel görünüyor burası.
Ama bence burayı sanki hayvanlar için kullanmışlar gibi. Hayvanlar falan getirmiş. Hayvan pisliği falan da.
Evet.
Ben poz verelim.
Beni çek ki
Gidiyoruz. Aa, bura böyle. Lan ne güzel.
İzlenme rekoru kır.
Tipe bak.
Arı kovanı. Her an arı sokabilir.
Bura mı?
Hı hı.
Aha arı şey de var. Bak çek petek.
Armaya.
Arı maya.
Çekerken sokuyormuş.
Filip de orada mı?
Ana.
Görünmüyor ama.
Görünmüyor mu? Görmüştür kamera şimdi.
Burası çok güzel.
Hadi neyse atlayalım.
Oğlum Furkan,
Oy çok yüksek
Ne
oğlum atla.
lan.
abi ben
Ben üçüncü kata düştüm abi şimdi.
Esma dikkat et, yüksek.
Burası herhalde üç kat yüksekliği.
Yo ben intihar edeceğim. Atlama yok. Ya buradan çıkalım ya seri.
Çekeyim. Şöyle çekeyim.
Şu anda arkadaşlarımız çıkıyor. Şurada bir merdiven var. Deneyip denememe arasındayım ama şansımızı deneyebiliriz. İşte şimdi gerçekten mağaradan çıktınız. Gelemiyorum daha fazla. Evet arkadaşlar, şu anda Edremit'teyiz. Ee, ne kadar iyi görüyor kamera dışarıyı bilmiyorum. Şu an neredeyse hiç ışık yok diyebilirim. Evet arkadaşlar, indik. Şu an eve gidiyorum. Gerçekten inanılmaz yoruldum. Yani bir an önce eve gidip uyumak istiyorum. Tabii yemek de yemem lazım. Tabii çarşıdayım. Hemen araya girdim, az kaldı zaten. Ben bugün çok eğlendim. <laughs> Yani şu an daha düzenlemediğim için tam emin değilim ne çektim ne çekmedim. Çok bilmiyorum ama çoğunlukla anın tadını çıkardığımı söyleyebilirim gerçekten. Çoğu güzel anı çekmedim. Özellikle insanları çok çekmek istemedim. Çok bilemiyorsun kimin rahatsız olup olmadığını. O yüzden işte böyle güzel bir gündü bu da. Bu kadar. Görüşmek üzere.